Herkese iyi günler. Batarya Merkezi'nden herkese selamlar. Bugün yeni bir ürün geldi. Dik süpürge. Bu dik süpürgenin batarya değişim işlemini yapacağız. Bu dik süpürge güçlü bir dik süpürge ama kullanılmaktan ötürü artık bataryası zayıfladı. Şöyle kullandığımız zaman bataryası hemen bitiyor. Ve bitti. Bu da kullanım esnasında 3 odayı 4 odayı rahat bir şekilde süpürürken artık yarım odayı bile süpüremez hale geldi. Biz bunun batarya değişimini yapacağız bugün. Bize Elazığ'dan geldi, kargolandı. Sizin de bu şekilde dik süpürgeleriniz var ise bize kargolayabilirsiniz. İletişim adreslerimiz açıklama kısmında yazıyor. Veya yorum yaparaktan da yine ulaşabilirsiniz. Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz Erzurum'da ama dediğimiz gibi tüm 81 ile çalışıyoruz. Ben bu cihazı açalım ve içindeki pillerine bakalım. Açmadan önce bu cihazı gösterelim. Arnica Solara diye geçiyor bu cihaz. Türkiye'de üretilmiş 28.8 volt 2500 mAh kapasitesine sahip bir dik süpürge. Bayağı batarya olarak güçlü. Çünkü bu bataryadan 28 voltta kullanan bir dik süpürge halen daha görmedim. Tetik kısmı hemen elimizin altında. Gücü arttırım, çekiş gücünü arttırım ise buradan artı ve eksiyi de yapabiliyoruz. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde açmaya başlayalım. Bataryamızı söktük, içinden çıkardık. Şöyle kapalı bir hazne yapmışlar. Şununla artık bir işimiz kalmadı. Çünkü onda yenisileri de var bizde. Toplamda 8 tane pil kullanılmış. Şimdi montajını yapalım. Pillerimiz yeni tarihli. Bu yeni tarihli olması tabii siz de biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu çok çok büyük bir avantaj olmuş oluyor. Ve bu C değeri dediğimiz değeri tutturmamız gerekiyor. Yoksa farklı bir şekilde makineniz çalışmaz. Yani sağdan soldan alınan pillerle veya datasheet'e uymayan pillerle yaparsanız makineniz çalışmayacaktır. Çünkü bu makineler çok büyük bir şekilde akım çekiyor. Eğer o akım karşılayamazsa pilleriniz anında ölür. Veya BMS yani şu üzerindeki kart hataya düşer. Bilginiz olsun. Yaptıktan sonra neden çalışmadı diye sorarsanız tamamıyla sorun ondan kaynaklıdır.
Şimdi pillerin yalıtımı yapıyoruz. Bu çok çok önemli çünkü eksi ile artı kutbunu ayıran bu arpacık kağıdı. Bunun içinde de var yine kağıt ama bir daha yalıtım olması için ben yine de kullanıyorum. Zaten hazır şöyle kesilmiş bir şekilde satılıyor. Benden de tedarik edebilirsiniz. Şimdi pilleri yerinden ayırıp tekrardan başlıyoruz. Batarya değişimimiz bitti. Ürünleri yerlerine yerleştirdik. Puntalarını yaptık. İstersen yakından bir çek, işçiliğimizi görsünler, punta kalitesini görsünler Taner. Tertemiz bir şekilde yaptık. Lehimlerini yaptık. Üst tarafın lehimlerini yaptık. Yine tek parça olacak şekilde ayarladık. Şimdi ise bunları makineye yerleştirme ve kaplamasını yapalım. Hep birlikte izleyerek yapmış oluruz zaten. Eski çıkardığımız korumaları sağlam. Onları üstüne yapıştırıyorum tekrardan.
Ama şirinimiz sağlam değil. O yüzden tekrardan yeni bir şiringle kaplıyorum. Burada bu makineye uygun şirinimizi dolabımızdan, rafımızdan seçiyorum zaten. Orada boyut boyut şirinlerimiz mevcut. Biraz uzun geldi. Biraz kısaltmamız lazım. Ki tam olsun. Şu anda çalışıp çalışmadığını kontrol etmedik. Umarım sorun olmaz. Ya da bir edelim bakalım kaç volt gösteriyor. Evet, şu anda 29.88. Şöyle gösterelim. 29.88 voltta. Şu anda ürünün çıkışı sağlam görünüyor. Ama önce bir kaplamasını yapalım. İçinden çıkardığımız gibi orijinal oldu. Rengi bile orijinal oldu. Gayet de temiz, tertemiz göründü. Zaten yalıtım yaparak gerekli tedbirlerimizi aldık. Bu kısımlarını da yine eski makaronlarını sökelim. Evet. Ürün montajımız tamam. Sadece bir kapatması kaldı ama kapatmadan önce şarj alıp almadığını kontrol etmemiz gerekli. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz gerekli. Bu ürünün kendi orijinal şarj aleti ve bir şarja takalım. Videoyu durdur. Şarj kısmını bulduk uzun uğraşlar sonunda ve şarja takıyoruz. Evet. Buradaki göstergemizde şarj olduğunu gösteriyor bize. Ürünü yapmadan önce tabii burayla bir işimiz kalmadı artık. Burayı toplayalım. Topladıktan sonra şu filtreleri ben temizliyorum hava motoruyla. Çünkü neden diyeceksiniz? Siz ne kadar temizlerseniz temizleyin. Taner, yaklaştırabilir misin abi?
İçinin yani bu toz dolmuş olduğunu gösteriyor. Bunu ne kadar çekerseniz çekin, bataryası ne kadar sağlam olursa olsun, fırçaları ne kadar sağlam olursa olsun, burası dolduktan sonra sizin cihazınız %100 performansla çalışmaz. Ondan dolayı ben bana gelen ürünleri tamamıyla temizliğini yapıyorum. Filtre temizliklerini, yapılabilecek temizliklerini yapıyorum. Daha sonra müşterimize kargoluyoruz veya teslim ediyoruz. Şimdi hep birlikte yine temizliğini hızlandırılmış bir şekilde gösterelim. Filtrelerimiz temizlendi. Şimdi yerine takıp makinemizi tam süratle, tam güçle çalıştıralım. Bu nasıl takılıyor ya? Bak bu şekilde üste geliyor, tamam. Böyle. Böyle. Tamam. Cihazımız hazır. Filtreleri de temizlendi. Artık kargolanabilir. Sizin de Arnica Solara dik süpürgeniz varsa bizlere gönderip tamirlerini, batarya yenilemesini yaptırabilirsiniz. Herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayalım.